Jetgiller'den Enes'le birlikteyiz. Kaptan Faruk da katıldı bize. Evet Enes, senle başlayalım. Güzel maç. Kazandığınızda düşüncelerini alayım.
E, maça çok güzel başladık. E, ben de geçenki oyunun üzerine dayımın da söylediklerine göre güzel oyun oynadım. üç golle bitirdim.
Evet, hat-trick'le bitirdin maçı da.
E, sonunda kötü olaylar oldu ama maç güzel geçti.
Teşekkür ediyorum. Evet kaptan, seni de dinleyelim.
Öncelikle hem kendi takım arkadaşlarıma hem de rakip arkadaşlardan bir kişi hariç hepsine teşekkür ederim. Yani bizim arkadaşlar faul yaptı, sertleşti, lafı uzattılar, onlardan oldu ama bunlar gayet normal şeyler. Normalde hepsi çok efendi arkadaşlar, çok düzgün arkadaşlar. Şimdi biz maçtan sonra özür diledik.
Evet.
Gene aynı arkadaş itirazlar ediyor. Özürümüze de itiraz ediyor. Onun dışında sorun yok ama ben hepsine teşekkür ederim. Çok kibarlardı, çok güzel oyun oynuyorlar, çok temiz top oynuyorlar. Ufak tefek tabii ki sahanın içinde şeyler olacak ama biz bunları uzatma taraftarıyız. Burada kapansın, bitsin, gitsin. Önemli olan sosyalleşmek, buraya gelmek ve aile gibi hep beraber dönüp dönüp aynı takımlarla yapıyoruz zaten.
Kap. Te evet kaptan.
Onun dışında Enes bizim üç tane maçımızı kaybettirdi. Batırdı takımı. Arkadaşlar anket yaptılar. Enes'i takımdan atalım atmayalım diye. Bir oyla kazandı kaldı. Bu maçta da hani son hakkıydı. Artık takımdan kovuluyordu kesin. Ha buradan da eve otobüsle gidecekti. <laughs> Ama bugün kurtardı.
Evet.
Arabayı da kaptı. <laughs> Takımda da yerini korudu şu an için. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Başarılar diliyorum sonraki maçlarınızda.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.